Ayağının tozu olayım Alim. Ne olur beni de götür. Bizi öldürdüler Alim. Bize bunu yapanların yüzü gülmesin Rabbim. Ah.
Bravo.
Wow.
Seviyorum oğlunu, alıyorum oğlunu, yazıyorum bu filmin mutlu sonunu.
Hülya, sen burada kime selam verebilirsin? Aleyna ile konuşmuyorsun, Tina ile konuşmuyorsun.
Hiçbiriniz umurumda bile değilsiniz. Dördüncü kolyeyi alacağım, susun.
Bence dördüncü kolyeyi alamayacak.
Ben sizden daha iyiyim. Çünkü bu gerçek, çünkü bu doğru.
Seni gerçekten hüngür hüngür ağlatacağım Hülya.
Aleyna ağladı diye bir gün sonra gidip ağlaman da zaten şov.
Benim duygularımı sen mi? Gel sen yönet.
Aldığın tepkilerden dolayı ağladın.
Abi tamam ağladım. Siz ağlattınız hatta. Mutlu musunuz? Senarist.
Oyuncu.
Bu anam için. Ben Kara Murat'ım.
Bu neydi?
Ne gülüyorsunuz lan?
Bu Kara Murat olmamış. Vermeseydi beni de burada.
Her güzele koşma demedim mi? Her tatlı söze kanma demedim mi? Aldatır seni inanma demedim mi? Olmaz olmaz bu iş olamaz.
Doya Doya Moda yeni bölümüyle yarın T V sekizde.